Eskiden yurttaşlık dersi vardı, yurttaşlık hakları vardı, öğretiliyordu.
Evet. Evet, evet.
Şimdi o da yok.
Evet, o da kalıyor. Çünkü bilen toplum talep eder. Bilmeyen toplum olmalı ki talep etmesin.
Evet. Buyurun.
Konu biraz dağıldı gibi oldu ama Burak Gökmen, Uluslararası Ticaret okuyorum.
Sen toparlan ne olur çünkü.
Arkadaşım dedi ya ben 5 lirayı da kazanır öderim, hastaneye girerim diye. Ben dün başıma bir olay geldi. Biraz da rahatsızım. Hastaneye gittim. 50 lira para istediler benden. Babamın memur, onun şeyinden yararlanamıyormuşum. Çıkmışım öğrenci belgemi yollamadığım için. Ben aileden Allah nasip etti bize. Babam beni besleyebiliyor. Benim isteklerime karşılık verebiliyor. Ben dün gittim ve 50 lira parayı verdim ve muayene oldum. Ama çoğu arkadaşımız var ki evden o şekilde destek alamıyor. Evden hiçbir şekilde parası gelemiyor. Ve bu şekilde bu çocuk dünkü benim gelmiş olduğum duruma olsa ve parası olmasa nasıl hastaneye girecekti? Nasıl muayene olacaktı? Eğer orada yıkılıp kalsaydı ona kim yardım edecekti?
Şimdi bu durum çok yaşanıyor ve Sayın Başbakan da Sayın Bakanlar da hep açıkladı. Acile gidildiği zaman ya da belli bir şeyde durumda gidildiği zaman hiçbir hasta hastaneden dönmeyecek dedi.
Doğru. Acil.
Hala ona rağmen buna aykırı davrananlar var. Peki bu durumda ne yapılması gerekiyor? O statüsü nedir? Gitti, cebimde para yok, beni alın demek zorunda mı? Ya da ne olacak bu?
Şimdi şöyle, burada iki taraflı bir iyi niyetin olmadığı bir durum oldu.
İyi niyetli olması lazım.
Acillerde şu anda her şey bedava, şu anda bedava. Acile giden bir hastan ister sosyal güvenlik kurumuyla sözleşmesi olsun, ister olmasın, hiç fark etmez. Bütün hastaneler acillerini vatandaşa açmak zorunda. Ve orada da o 5 lira muayene parası, 12 lira ayak pasta parası, 30 lira muayene, hiçbir şey yok, sıfır acilde.
Hiçbir şey yok. Ama orayı da istismar etmeye başladı.
İşte 2011 yılı rakamlarına göre %65'imiz polikliniğe gitmişiz, %35'imiz acile gitmişiz.
Herkes acil hasta.
Yani 100 kişiden 35 kişinin acil olduğunu herhalde hayatın olağan akışında düşünemeyiz.
Doğru.
Ondan sonra acillerde şu anda yeşil alan uygulaması var. O da hastaneler tarafından kötüye kullanıldı. Hastaneye gidiyorsunuz, acil mi değil mi diye önce bir doktor bakıyor. Acil sen Abbas Bey sen acilsin bedava. Ali Bey sen acilsin, yeşil kapıya geç diyor. Yeşil kapı paralı kapı demek. Yeşil hat diyorlar, yeşil alan diyorlar, yeşil kapıya geçiyorsunuz. Şu anda onu hastaneler kötüye kullanıyor. Orada iyi niyet yok. Bu yeni başlamıştı. 2013 yılında itibaren başlamıştı. Son 8 aylık uygulamalara göre şimdi de acil hastaların sayısı %1'e düşmüş 35'ten. Bu da kötü, hastaneler kötüye kullanıyor. Yani ne biz acili kullanırken doğru kullanıyoruz ne de hastaneler acilde para almamak adına, para almak adına yeşil alanı doğru kullanıyorlar. Bunun bir kriter oturtması lazım ama kriter ne? Kriter de çok zor bulmak.
Orada istismar da söz konusu oluyor genellikle. Çok yoğun bir iki soru var. Bir ücretli öğretmenlerin durumu, biz de istismar ediliyoruz diyor. Devlet Taşeron işçiye karşı ama bize taşeronluk yaptırıyor diyor. İkincisi evde çalışan hanımlar nasıl sigorta? Bir gün gelen de mi sigorta olacak, her gün gelen mi sigorta olacak?
Şimdi ders karşılığı çalışan öğretmenlerimiz var. Bunlar ne sözleşmeli ne kadrolu öğretmen. O okulda öğretmen ihtiyacı varsa Milli Eğitim İlçe Müdürlüğü veya İl Müdürlüğü ders karşılığı öğretmen çağırıyor ve 8 lira 9 lira ders saati karşılığı ve çok cüzi. Yani 8-9 lira bir saat çalışıyorsunuz. Yani Ankara'dan da beter. Onların mutlaka çözüm bulması lazım ama bu çözümün bulunabilmesi için de hangilerinin orada öğretmen olacağı yine KPSS sınavı dediğimiz veya memur alım sınavı belli ediliyor. Bunun çözümünün tek güzel çözümü o 8-9 liralık ders saati ücretlerini gerçek bir rakama çıkarmak. Çünkü
Peki 5 senedir ücretli ders veren öğretmenler var. O 5 sene emekliliğe sayılacak mı, sayılmayacak mı?
şöyle yapılıyor, her 7,5 saati bir gün hesabıyla hesaplanıyor. Yani diyelim ki o hafta 20 saat derse girdi, 3 gün çalışmış sayılıyor. Öbür hafta 10 saat derse girdi, 2 gün çalışmış sayılıyor. Böylece ayda 30 gün değil de 7, 8, 9, 10 gün gibi oluyor ama isterse 30 günden eksik kalan sürelerini cebinden parasını ödeyerek 30'a tamamlama hakkına sahip.
7-8. Evet, evde çalışanlar.
Gelelim evde çalışanlara. Sanki yeni bir iş gibi oluyor Abbas Bey bu. 1964 yılından beri ev hizmetlerinde sürekli ve ücretle çalışanlar sigortalıdır. Tabii ki bütün ev hizmetleri ücretle çalışıyordur. Burada sürekli süreksiz kavramına bakmak lazım. Bir aydan az süren işler süreksiz, bir aydan çok süren işler süreklidir. Bir ayı da yalnız ayın birinden 30'una kadar her gün geldiği algılamayalım. Diyelim ki benim evime bir temizlikçi kadın geliyor. Her hafta çarşamba günü geliyor.
Evet.
4 defa çarşamba geldi mi artık bir ay oldu. Demek ki sürekli hale geldi. Öyleyse haftada bir gün dahi gelse, 15 günde bir gün dahi gelse, ayda bir gün dahi gelse, hafta 2 gün dahi gelmiş olsa hiç fark etmez. O kadını ben ev sahibi olarak sosyal güvenlik sistemine kaydettirmek ve primlerini ödemekle mükellefim.
Taksiciler kendi ödüyor da öbüründe niye ev sahibi ödüyor?
İşte onları taksileri bir kazık diyelim ona, ben öyle diyorum. Çünkü yanlış oldu orası. Yanlış bir kanun, kötü bir kanundu. Şimdi burada bu kanun var ama dert burada bu değil. Sosyal güvenlik mevzuatımız işverenlerin hepsini eşit tutuyor. Yanında 2000 işçi çalıştıran bir fabrikatörle evinde hafta bir gün hizmet çalıştıran ev sahibinin sosyal güvenlikte uğrayacağı bürokrasi işlemleri aynı. Ki o fabrikatörün mali müşaviri var, personel müdürü var, çalışanlar var, onlar yapıyorlar bu işi. Erkeğin veya kadının, ev sahibinin sosyal güvenlik kurumuna gidip iş yeri bildirgesi verip oradan internet şifresi alıp internetten her ay şunu girmesi lazım. Ayşe kadın benim yanımda bu hafta 4 gün çalıştı, 200 lira para verdim demesi lazım. Bu bildirgeyi vermezse her bir yanlış işlemde 2000 lira cezası var. İşte bu yüzden ben de onlara Avrupa'nın bazı ülkelerinde uygulanan makbuz fiş sistemini önerdim. Dedim ki bu çok zor bu iş. Hem işveren için zor, hem çalışan kadın için zor. Hem de kadın sosyal güvenliksiz kalıyor yıllar boyunca 50-60 yaşına gelince ben ne olacağım diyor artık. Emekli de olamıyor. Sosyal güvenlik pulu veya makbuzu şu.
Gidiyorsunuz bankadan günlüğü 10 lira, kaç tane 30 tane 40 tane 50 tane makbuz alıyorsunuz. Sosyal güvenlik fişi. Sonra kadın çalıştığı gün yanınızda değil mi? 50 lira parasını verdiniz. Bir de makbuz sıkıyorsunuz. Bir tane al diyor sosyal güvenlik pulun diyorsunuz. Koyuyor. Kadın o pullardan 30, 40, 50 tane biriktiriyor ne kadar can isterse. Sonra gidip SSK'ya veriyor onları. Çalışma günü olarak görünüyor burada. Bu kadar basit ve hoş bir sistem.
Niye yapmıyoruz bunu?
Yapmıyorlar.
İyi şeyler yapılmıyor tabii. Evet, arkadan abi.
Merhabalar, ben Eczacılık Fakültesinden Çağatay Denizoğlu. Öncelikle hoş geldiniz. Ben işsizlik fonundan bahsetmek istiyorum. Bu işsizlik fonunda biriken korkunç rakamlar nereye gidiyor? Ve biz bu fondan nasıl yararlanabiliriz?
Bir de işsizlik maaşından kimler yararlanıyor?
Sondan başlayalım o zaman Abbas Bey.
Evet.
Fonu, işsizlik fonu.
Fon
Kendi istek ve iradesi dışında işsiz kalanlar bundan yararlanabilir. Yani istifa edenler yararlanamaz. Emeklilik için ayrılanlar yararlanamaz. Ve şartı şu: işsiz kaldığı tarihten geriye doğru 3 takvim yılı içinde en az 600 günü varsa 6 ay, 900 günü varsa 8 ay, 1080 günü varsa 10 ay boyunca işsizlik sigortasından işsizlik ödeneği alabilir. Ödenek rakamı da şöyle hesaplanıyor. Son 3 aylık ücret ortalamasının %40'ı kadar. Ancak bu rakam asgari ücretin %40'ından az, %80'den çok olamaz. Yani 400 liradan az, 800 liradan çok olamaz.
yani 30 bin lira maaş alıyorsa bile yine 800 lira alıyor.
Evet. Şimdi burada durum zaten tezat burada başlıyor. Fonda çok para birikti dedi. Diyelim ki bir adamın maaşı 6 bin lira olsun. 6 bin lira üzerinden %4 oranında yani 240 lira işsizlik sigortası primi kesiliyor, ödeniyor oraya. Ve bu adam diyelim ki bu dönem boyunca ödediği parayı daha sonra işsiz kaldığında aldığında ödediği paradan daha azını alıyor. Çünkü o yüksek prim ödüyor.
Az alıyor.
Az ödüyor. Niye? İşsizlik sigortasının amacı ne? Çalışanın işsiz kaldığı dönemde alıştığı yaşam seviyesine yaklaşmak. Şimdi 6 bin lira maaş alan bir adama 800 lira para verirseniz alıştığı yaşam seviyesini koruyabilir mi? Koruyamaz. O yüzden de burada çok büyük para birikti. Fonda eğer GAP'a, duble yollara ve bazı küçük yatırımlara para aktarılmasaydı fonda şu anda 128 milyar lira, eski para 128 katrilyon para vardı. Fakat şu anda 68 katrilyon para var. 68 milyar.
Yani bu yasa çıkarken bu para başka bir yere harcanmaz diye bir madde konmadı mı?
Vardı. Ama aynı maddeyi meclis değiştiremiyor mu yine? Tasarruf teşviki yapmadılar mı? Fon yapmadılar mı?
O zaman bu fonlara nasıl güveneceğiz biz?
Güvenemeyeceğiz. Güvenmiyor ki. Kim güveniyor? Fona güvenen mi var? Şimdi paranın yaklaşık %40'ı GAP'a ve otoyollara gitti.
Farklı işlere harcanıyor.
Farklı işler. Yani ama işin enteresanı şu Abbas Bey. Adı işsizlik sigortası fonu ya. İşsizlik sigortasından işsizlere ödenen para toplanan paranın %2'si kadar.
Hayda. O para niye toplanıyor o zaman?
Kıdem tazminatı fonu niye toplanacaksa o da onun için toplanıyor.
İşte ama bunları kimse bize anlatmıyor, öğretmiyor ki.
Devlete bedava finans kaynağı olsun diye.
Evet, gerçek.
Dolaylı vergi olsun diye.
Evet. Evet, son soruları alıyoruz arkadaşlar artık. Elinizden mikrofon alanlardan buyurun.
Okan Aktaş, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi. Öncelikle su konusunda 10 yıl öncesini falan düşünüyordunuz. Kaç yıldır su faturası ödüyorsunuz?
Yani ben tabii çocukluğumda annem babam ödüyordu ama
Genel olarak bu su faturası bu ülke kurulduğundan beri ya da belli bir aşamadan beri var.
vardır tabii. Vardır. Belediyeler kurulduğundan beri vardır.
Yani suya para vermek gibi bir durum söz konusu değil. Hani 20 sene önce suya para vermeyi düşünüyor muydunuz gibisinden bir şey söylediniz ya.
Yani
O teziniz tamamen yanlış.
şimdi şöyle ama dur, bunu doğru anlamak.
İşsizlik konusuna gelince bitirebilir miyim?
Okan, bunu doğru anlamak lazım. Biz şimdi evimizde o suyu sadece içmiyoruz. Banyo yapıyoruz, bahçeyi suluyoruz ve suyun tonu şimdi diyelim 3 lira olsun. İstanbul'da 3 lira olsun. Bir ton su 3 lira olsun. Ama şu bir bardak suyu 1 liraya alıyoruz.
O günün koşullarına göre değişebilecek bir şeydir.
Yani buradaki, yani şimdi şöyle, sen bunu diyorsan ki biz eskiden de suya para veriyorduk, içme suyuna böyle para veriyorduk diyorsan ben sana diyecek bir şey bile söylemiyorum. Senin kararındır, senin tercihindir, onu saygı gösteriyorum.
Tek içme suyu olarak değil, kullandığımız suya da önceden para veriyorduk.
Tamam veriyoruz ama bak Okan'cığım, birine tonuna 3 lira veriyoruz, birine bardağını 1 lira veriyoruz.
Şimdi de veriyoruz. Şimdi de içtiğimiz suya veriyoruz. Önceden de veriyoruz. Olabilir. Günümüz şartlarıyla o zamanın şartları aynı olmayabilir. O yüzden olabilir.
Yani o diğerine yine veriyoruz Okan, evdeki suya yine para veriyoruz.
Hani 1 lira verdiğimiz 1 lira verdiğimiz de olabilir. Ne bileyim, önceden 5 tonuna belki 1 lira veriyoruzdur.
Tamam Okan sen haklısın, tamam eskiden suya para vermiyorduk, şimdi veriyoruz, tamam.
O estağfurullah hani
Peki tamam, devam et, diğer soruya geç. Yani tam kabul ettim, sen haklısın, ben haksızım.
öyle bir niyetim yok. Hani sizi haksız çıkartmak gibi bir niyetim yok.
Tamam ben yanlış tahmin etmişim.
Sadece 20 sene önce,
Eskiden suya para veriyorduk, şimdi de para veriyoruz. Yanlış biliyormuşum.
tamam o zaman 20 sene sonra havaya da para veririz. Ben de sizi haklı buluyorum.
Tamam vermeyiz, tamam vermiyoruz Okan, onu da kabul ettim. Sen soruna gel.
Ondan sonra işsizlik konusunu konuşuyoruz.
Evet.
Eğer ki Laleli'ye gidiyor musunuz?
Gidiyorum.
Ya da Merter'e.
Hepsine gidiyorum.
Oralardaki yabancı insanları hiç görüyor musunuz?
Hepsini görüyorum.
Eğer oradaki yabancı insanlar oradan çıksa bu ülkedeki hiçbir insan işsiz kalmaz. Buna emin olun.
Sayısının ne kadar olduğunu biliyor musun Okan?
Çünkü zaten bu ülkedeki şu anda ya zaten sayısını sadece Suriyelilerin kayıtlı olan 600 bin olduğunu biliyorum ama kayıtsız olan inanılmaz var.
Ha, sayısının ne kadar olduğunu biliyor musun? Yabancı sayısı. Türkiye'de yabancı çalışan sayısı. Onlar kamplarda kalıyorlar. Onlar kamplarda kalıyorlar.
Hayır, kamplarda kalmıyorlar, İstanbul'da kalıyorlar, şehrin içinde kalıyorlar.
Peki 20 yıl önce Almanya'da böyle düşünseydi, Avrupa'da çalışanlar, Avrupa'da yaşayanlar da böyle düşünürse, bütün Türkleri gönderelim dese ne olacak?
Gözümle de şahit olduğum var. Eğer ki Türkler orada oranın vatandaşı olmayarak kalıyorsa tamam.
Yani
Öyle bir şey yapacaksak da biz kendi vatandaşlarımızı alalım. Herkes kendi vatandaşını alsın, milliyetçilik yapalım. Öyle bir durumda tamam. Ama işsizlik
bugünkü dünyada bu mümkün değil.
konusunda devletimizin hani yaptığı bir suç diyeyim ya da bir eksikliği diyeyim, kolluk kuvvetleri buna hiçbir şekilde tepki göstermiyorlar. Çünkü yabancı bir insanı sonuç olarak ayırt edebiliyoruz değil mi? Buna müdahale edilmiyor. İşsizlik konusunda da söyleyeceğim bu. Hastaneler konusunda da mesela 5 sene öncesine kadar bu ülkede, İstanbul olarak söyleyeyim, şehir dışına fazla çıkmış bir insan değilim. İstanbul'da doğru düzgün bir devlet hastanesi bulamazdık. Ama 5 yıl içinde tüm eğitim araştırma hastaneleri ve diğer devlet hastaneleri gayet iyi oldu. Hem ekipman olarak hem de ya bir hastaneye girdiğimiz zaman hastanenin temizliği de çok önemlidir değil mi? Şu anda hastaneye insan biraz da isteyerek giriyor.
Diyor cebinde para varsa arkadaşlar, para yoksa hastanelere gideniniz var mı? Hastaneye cebinde parasız giden var mı? Bir başından geçenler varsa anlatsın. Gerçekten her girdiğiniz yerde ekstra para ödemek zorunda kalıyorsun.
Devlet hastanesinde sigortalıysak öyle çok büyük bir miktar ödememize gerek kalmıyor. 5 lira da 5 lira da her insanın ödeyebileceği bir miktar olduğunu düşünüyorum.
5 lirayla kalınmıyor ama.
5 lirayla kalınmıyor. Ekstra ne masraf olabilir? Devlet hastanesinde yaptığımız ne bileyim test olsun ya da ultrason olsun hiçbirinden ek bir ücret alınmıyor. Sadece 5 lira. O da ilaçla eczanede çıkıyor dendi.
Öyle mi Ali Bey?
İlaçta %20 ödeyecekler. %20.
İlaçta %20 ödüyorsunuz ama gittiniz 3 ay sonraya gel dediler.
Ya yatışta.
3 ay sonra ama siz acilen tedavi görmeniz gerekiyor. Özele gitmeniz gerekiyor. Genelde de o oluyor. Yani olanaklar çok çok iyi. Sağlık reformunu alkışlamayan yok. Çok güzel şeyler var ama giderek daha paraya dayalı bir hale geliyor bunu.
Şöyle bir durum. Onda da şöyle bir durum oluyor. Belli hastanelere yükleme yaparsak gerçekten 3 ay sonraya verebilir. Ama İstanbul'daki tüm hastanelere genel olarak yayarsak bu kadar büyük bir sıra yok. Emin olun bundan.
Evet. Size göre eğitimde bir sorun var mı sence? Eğitim sisteminde bir sorun var mı?
Eğitim sistemini konuşmaya kalkarsak şu anda gidemeyiz.
Hayır, var mı yok mu? Şimdi sağlıkta yok diyorsan eğitimde de yok dersen onu da istersen başlayalım.
Eğitimde yok demiyorum. Hatta biraz önce söylediğiniz bu sosyal konuları ders olarak verelim konusuna da hani tamam verelim ama bu liselerde ya da ilkokullarda işlev olarak yapılmayacak. Çünkü bu işin ehli insanlar yapmıyor. Biz de lisedeydik.
Mikrofon.
Biz de lisedeydik. Lisede okuduk. Ne bileyim girişimcilik dersimiz vardı ama matematik öğretmenimiz giriyordu.
Evet. Buyurun.
İsmim Burak Babacan, Eczacılık Fakültesinde okuyorum. Babam da eczacı. Yıllardır bu işi yapıyoruz. Eskiden işte halk sağlık hizmeti alıyordu. Ben bunu şu an çok rahat bir şekilde söylüyorum.
Mikrofon.
Halk sağlık hizmeti almıyor tam olarak. Şimdi adam gidiyor hastaneye muayene oluyor. 12 lira muayene ücreti ödüyor. 2 ay sonra randevu veriyor.
Mikrofon.
Kontrole geliyor. Tekrar 12 lira muayene ücreti geliyor. Adam geliyor bize ilaç alıyor. 4 milyon ilacının yüzdesi. Ama geliyor 30 milyon bize para ödüyor. Sonra halkla eczacı kötü oluyor bu şekilde. Devlet sağlık hizmeti tam olarak evet, muayene parasını eczacı tahsil ediyor.
Bu muayene parasını eczane tahsil ediliyor.
Bu da bir eczacılar için problem oluyor.
Hı hı.
Halkla eczacıyı kötü duruma düşürüyor.
Evet.
Evet, arka tarafa. Evet.
Merhaba, Hasan Cem Sevindik, Tıp Fakültesi. Öncelikle sosyal bir devlette olduğumuzu düşünen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. İnsanları bir kömüre muhtaç bırakıp daha sonra bir kömür veren devlet mi sosyal devlet olacak?
Daha sonra burada 5 lirayı veririm, sıra beklemem diyen arkadaşlar özel hastaneleri kullanabilir. Ve onun haricinde ilaçların %20'sini veriyoruz. Kanser tedavisi gören hastalar ilaçları çok daha pahalı ve onun %20'sini aldığımız zaman büyük bir meblağa denk geliyor. Ve çok ilacı da devlet zaten karşılamıyor. Onun haricinde şöyle sistemler varken hem para vermeyip hem sıra beklemediğimiz sistemler varken biz sistemi eleştiriyoruz ve sistemde hata buluyoruz. Partileri daha konuşmuyoruz. Çünkü şu an sistemde hata var. Niye diğer sistemleri araştırmıyoruz da biz kendi sistemimizi sürekli övüyoruz? Ve sizce sosyal bir devlet diyorsak devletin bizden hastanede para istemesi uygun bir şey mi?
Şimdi arkadaşlar 2010 yılı Ocak ayında Küba'ya gittim. Küba ile giderken de bana kitapçıklar verdiler. Dediler ki Küba ile ilgili bilgi edin diye. Çok ilgimi çekmişti. Küba'da en yüksek maaş alan doktorlar ve aylık maaşları 25 dolar yazıyordu. Nasıl 25 dolar? 25 dolar nedir ki? Para bile değil 25 dolar diye düşündüm. Küba'ya gittim. Yaklaşık 15 gün kadar kaldım. Bu arada gezdim. Hastanelere gezdim, çevreye gezdim. Dolaşmadığım yerler kalmadı. Şunu gördüm. 5 şey bedava. Barınak devlet tarafından veriliyor. Yani herkese bir ev veriliyor. Sağlık bedava, eğitim bedava, yiyecek bedava, elektrik, su, doğalgaz ve giyecek bedava. Yani şu anda bizim halkımızın çalıştığı 5 temel ihtiyacın 5 de bedava. Bir tek bedava olmayan şey şu eğlence. Onun içinde 25 dolar doktorlar alıyor. İşçiler 17-18 dolar alıyor. Ve 17-18 dolar alan bir işçi yaklaşık 5 convertible olmayan dolarla, Küba dolarıyla yaklaşık 800 şişe rom alabiliyor. 800 şişe rom şu anda Türkiye'de satın alsanız yaklaşık 2400 lira yapar. Yani 30 liradan 2400 lira yapar. Yani bir işçi ya parayı devlet sadece şunu veriyor, eğlen diye veriyor. O parayla bir tiyatroya gidebilir, sinemaya gidebilir veya eğlence merkezi oraya gidebilir veyahut da içki alıp içki içebilir. Biz ise şu anda 5 şey için çalışıyoruz. 1, barınmak için, ev için. 2, yemek için. 3, giyinmek için. 4, elektrik, su, doğalgaz için ve en temel ihtiyaçlarımız için. Bunun yanında sağlık da paralı, eğitim de paralı. Siz şimdi bu bedava mı okuyorsunuz?
Hocam sağlık verilmesi gereken bir hizmet.
İşte yani adalet bedava mı peki? Adalet bedava vermesi lazım. Bir mahkemeye gittiğinizde dosya harcı parasıyla dava parasını yatırmadan hakkınızı arayabilir misiniz? Adaletin paralı olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Ya ben yine diyor bak sakın yine birileri üzerine alacak. Bu partiyi eleştiriyorsun. Partili işi yok. Tarihten beri böyle. Yani adalet aramak için adliyeye gidiyorsunuz. Ben haksızlığa uğradım arkadaş. Ey devlet ben haksızlığa uğradım. Sana haber veriyorum diyorsun. Git vezneye para yatır diyor.
Tamam. Ya böyle bir devletten bahsediyoruz. Sonra bu devletin sosyal olduğundan bahsediyoruz. Ya en temel şey olanlara bahsediyorum. Yani adalet en temel şey. Bir devlet adalet sağlamıyorsa zaten devlet değildir. Ama adalet bile paralı.
Evet, çok yoğun gelen sorulardan birisi de 2008-2012 döneminde diyor 4500 lira maaşla çalışıyordum ve 4500 lira üzerinden sigortam yatırılıyordu diyor. Şimdi daha yüksek maaş alıyorum ama 1800 lira üzerinden gösterildiğini öğrendim diyor. İşimi kaybetmemek için ağzımı açmıyorum, ne yapacağım?
İşini gene açmasın, işini kaybetmemek için adına. Daha sonra işten çıktığı tarihi takip eden 5 tam yıl içinde hizmet tespit davası açarak bu ücretlerini gerçek ücrete çıkarttırır. Bununla ilgili sadece yapacağı şey olsun, belge bilgi toplasın, dosyalasın, ileride mahkemeye verirken lazım olacak ki kanıtlamak için.
Hakları da savunacak. Evet, sizden alıyoruz.
İyi günler. Hukuk Fakültesinden Rojbin Atsan. Ben asıl sorunun işsizlik olduğunu düşünmüyorum. Herkes çalışıyor olabilir ama sonuçta yani gelir düzeyi önemli. Ve biz gelir düzeyimizde istediklerimizi yapamıyorsak, barınamıyorsak ya da ihtiyaçlarımızı karşılayamıyorsak bu işsizliğin oranının pek önemli olduğunu düşünmüyorum. Ya da başka bir ülkede bütün ihtiyaçlarımız karşılanıyorsa, burada karşılanmıyorsa yine işsizliğin bir önemi yok. En önemli, hani en dürüst olduğumuz şey İslam olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Ama Diyanet İşleri Bakanlığı bile bir insanın yani günlük yemek ihtiyacının 10 lira olduğunu düşünüyor. Ve en az 3 çocuk yapıldığını düşündüğümüzde 5 kişiden bir aileye hiçbir şekilde asgari ücret 2 kişi çalışsa da 3 kişi çalışsa da yetmiyor. Ve bunun çalışma imkanı da yok çünkü okuma zorunluluğu, eğitim şart. Yani bu durumda hiçbir şekilde kendi ihtiyaçlarımız karşılanmamış oluyor.
Yani işsiz değil, işiniz olsa bile bu maaşlarla yetmiyor.
İsminiz neydi?
Rojbin Atsan.
Efendim?
Rojbin.
Zor bin.
Rojmin.
Evet.
Rojmin. Bahsettiğin konunun gelir dağılımı olduğunun farkında mısın?
Evet.
Tamam. Türkiye'de gelir dağılımından bahsediyorsun. Dünyada da olduğu gibi söylüyorum. Mesela 1992 yılındaki istatistiklere göre Türkiye'deki emekli ve emekçi kesim, yani işçi, memur ve emeklilerin milli gelirden aldığı pay %42'ymiş. 2012 rakamları %27. Yani milli gelirden aldıkları pay %42'den %27'ye düşmüş. Peki o onlardan alınan ve verilmeyen pay kime gitmiş? Sizce?
Zengin kesime.
Sizce kime gitmiştir? Emekten alıp başka yere giden para nereye gitmiştir? Başka yer var mı?
Evet. Evet, son soru. Eline mikrofon alan arkadaşlardan son soruları alıyoruz. Artık tamamlıyoruz. Çünkü bir de o kadar çok yoğun soru gelmeye başladı ki müthiş bir birikim varmış ki bu konuda çok daha programlar yapmak gerekiyor. Kısa kısa arkadaşlar. Topluca alalım.
Öncelikle iyi akşamlar. Ben soru sormayacağım. Sadece şu konuda hani yarım saattir kendimi zor tutuyorum. Söylemek zorundayım. Arkadaşımız Urfa'dan buraya okumaya gelmiş. Ama galiba Urfa'da gözü kapalı geziyormuş. Ben Diyarbakırlıyım. Hiçbir şekilde ne eğitim noktasında ne sağlık noktasında, hizmet noktasında Diyarbakır ve Güneydoğu ülkeleri, Doğu, yani Güneydoğu bölgesi ve Doğu bölgesine herhangi bir hizmet yapıldığına şahit olmadım. Yani Arkadaşımızın gözünün kapalı olduğunu düşünüyorum. Hani
Evet.
burada sizi eleştireceğine görmek istediklerini yerine gerçekleri görmesini istiyorum. Çünkü kendisi oradan geliyor. Oradaki olaylara gerçekten de şahit olmasına rağmen gözünü kapatmasına...
Arkadaşlar herkesin görüş açısı farklı olabilir.
Hayır, bu görüş açısı değil.
Sizin görüşünüz odur, onunki odur. Yani bak herkesinki farklıdır arkadaşlar.
Abbas, bu görüş açısı değil. Olmayan olan şeyi görmemek, yani gözünü kapatmak.
Onun çevresinde işsiz yoktur. Sizin çevrenizde işsiz sayısı fazladır. Evet. Hocam çok fazla bizim izleyicilerimizin çok önemli bir kısmı da emekliler. Emeklilerin durumunda iyileşme olacak mı? Emeklilere yönelik bir gelişme var mı? Özellikle seçim öncesinde emeklilere yönelik gelişmeler oldu. Bu seçim öncesinde de bir emeklilere yönelik iyileştirme hareketi olabilir mi?
Ben beklemiyorum ama olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 1999 öncesi için bir intibak yapıldı. Asıl intibak 2000 ve 2008 sonrasında emekli olanlara gerekiyor. Onlar olması gereken daha az emekli maaş alıyorlar ve çalıştıkları emekli maaşları düştü. Mutlaka bir intibak yasası çıkmalı ve tüm emeklileri kapsamalı. Sadece SSK değil, Bağkur ve memur emeklilerini de kapsamalı. Çünkü o emekliler de olması gereken rakamdan çok az emekli maaş alıyorlar.
Evet. Sevgili izleyenler, o kadar çok soru geldi ki önümüzdeki haftalarda, aylarda belki bu konuda çok daha fazla program yapmak gerekebilir. En kısa zamanda Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımızı da programa davet edelim. Hatta başka bölgelerde de yapalım. Türkiye'de artılar ve eksiler o kadar iç içe ki çoğumuz artıları görüyoruz, eksileri görmüyoruz. Çoğumuz da sadece eksileri görüyoruz, artıları görmüyoruz. Artılarla eksileri bir arada göreceğimiz çok daha güzel günler olacaktır diyoruz. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.